Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere son dönemin popüler ismi Mabel Matiz hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Mabel Matiz doğum ismiyle Fatih Karaca otuz bir Ağustos bin dokuz yüz seksen beş tarihinde Mersin'de dünyaya gelmiştir. Sahne adı Kumral Ada Mavi Tuna romanında yer alan Tuna karakterinin takma adı Mabel ve çok sağ. Çocukken yoğun olarak yaşadığı kekemelik, kendini ifade edememe durumu onu yazmaya teşvik etmiş ve bu durum onu yeni ifade arayışlarına götürerek müziğe, edebiyata ve şarkı söylemeye yöneltmiştir. Çocukluk yıllarını kendisine e, müzikal anlamda çok katkısı olduğunu ifade ettiği Erdemli'de geçirmiştir. Çocukluğu ve ilk gençliği boyunca ağırlıklı olarak seksenler ve doksanlar Türkçe pop, pop müziği dinlemiştir. Bu dönemlerde en çok dinlediği şarkı Sezen Aksu'nun Şinanay isimli parçası olmuştur. Lise eğitiminde ise Yunus Emre'nin hayatını konu alan bir tiyatro oyununda başrol oynamış ve bu oyunun hazırlık çalışmaları sayesinde bir yıl boyunca kekemeliğini kontrol altına almayı öğrenmiştir. Üniversite eğitimini ise iki bin üç ve iki bin sekiz tarihleri arasında İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde almıştır. İlk müzik çalışmalarını üniversite yıllarında gerçekleştirmiş ve iki bin beş tarihinde Tıp Fakültesinden arkadaşı Duygu Has ile birlikte akustik duo olarak değerlendirilebilecek cover grubunu kurmuştur. İlk şarkılarını yine iki bin beş tarihinde yazmaya başlamıştır. Bunlardan en belirgin olanı iki bin yedi tarihinde yazdığı ve sonradan Sonradan ilk albümünün çıkış şarkısı olan Araf'tadır. Sanatçı iki bin sekiz tarihinde dönemin aktif müzik platformu olan MySpace'te bir sayfa açarak gitar, vokal olarak kaydettiği şarkılarının ilk demolarını burada anonim olarak yayınlamıştır. Mabel, e, Mabel Matiz adını gerçek kimliğini saklamak için kullanmış ve uzun süre sayfada kendi hakkında başka hiçbir bilgiye yer vermemiştir. MySpace'te yayınlanan ilk şarkıları kısa sürede viral olarak yayılmış ve internette ses getirmeye başlamıştır. Bu viral etkileşimler onu ilk solo albümü sürecine götürmüştür. iki bin sekiz ve iki bin on tarihlerinde iki yıl boyunca profesyonel olarak diş hekimliği yapmıştır. iki bin on tarihinde hayatına yalnızca müzikle devam etmek istediğine emin olduğu bir gün mesleğini, de, mesleğini aniden bırakmıştır. iki bin on bir tarihinde İstanbul Bilgi Üniversitesi İnsan Hakları Hukuk Bölümünde yüksek lisansa başlamıştır. iki bin on bir tarihinde İstanbul Bilgi Üniversitesi İnsan Hakları Hukuku bölümünde başladığı yüksek lisans eğitimini iki bin on dörtte yarıda bırakmıştır. Kıbrıs Barış Harekatı gazisi olan babası Ali Karaca iki bin on dokuz tarihinde kalp krizi sonucu Ölmüştür ve vefatı öncesi babasının anısına Babamı Beklerken şarkısını yazmıştır. Bu şarkının yer aldığı albüm olan Maya ise Mabel Matiz'in annesinin adını taşımaktadır. Mabel Matiz kendine has tarzı ve marjinal sesiyle gökkuşağının içinden bir müzisyen olarak karşımıza gelmiştir. iki bin on bir tarihinde çıkardığı ilk albümüyle başlayan müzik yolculuğunda bugüne kadar olağanüstü başarılara, başarılarla gelen Mabel Matiz, herkesin kendinden bir şeyler bulduğu harika şarkıların sahibi genç bir söz yazarı, besteci ve şarkıcı. Kendinden emin, emin, kıpır kıpır ve hemen hemen herkesin yüzünü gülümseten, bazen yüreğini delen bir şeyler var onda. bin dokuz yüz seksen beş yılında Mersin'de doğmuştu Mabel Matiz. Çocukluğundan beri müzikle hep içli dışlı olmuşsa da profesyonel olarak çalışmaya iki bin sekiz tarihinde başlamıştır. Çocukluğundan beri şarkı söylemesiyle birlikte lise yıllarında edindiği gitarıyla gitgide müziğin içinde bulmuş kendisini. Üniversite yıllarında da kendi şarkılarını yazmaya başlamış ve süreç tamamen başlamış oldu. Diş hekimliği mezunu ve mesleğini de bir dönem icra etmiş fakat müzik sevdası ağır basmış, bugün tanıdığımız Mabel Matiz olmuştu. İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği bölümünden mezun olmuş ve bir sürede diş hekimliği yapmış olmasına rağmen müzikle daha, e, müziği daha ağır basmıştır. Aynı zamanda iki bin on bir tarihinde İstanbul Bilgi Üniversitesi İnsan Hakları bölümünde de yüksek lisans eğitimine başlamış ancak bunu da tamamlayamamıştır. Mabel Matiz ismini seçme nedenini şöyle anlatmıştır. Mabel adı okurken çok etkilendiğim Buket Uzuner'in Kumral Ada Mavi Tuna romanında yer alan Tuna karakterinin takma adı Matiz de çok sarhoş, düşkün kimse anlamlarına gelen eski Yunanca kökenli argo bir kelime demiştir. Bu kadar uzun zamandır bu ismi kullanması da artık neredeyse bütün aile üyelerinin bile ona Mabel diye seslenmelerine sebep olmuş. Ama kendisi bundan şikayetçi olmamıştır. Mabel de benim, Fatih de benim demiştir. Nihayetinde iki bin on bir tarihinde ilk albümü Mabel Matiz adıyla piyasaya sürülmüş ve büyük bir çıkış yakalamayı başarmıştır. Birhan Keskin ve Yalçın Tosun şiirleri dışında albümdeki bütün şarkıların söz ve bestesi tabii ki kendisine aitti. Fakat Mabel Matiz asıl başarısını ve bugün bu denli tanınmış olmasını Yaşım Çocuk isimli ikinci albümüne borçlu. Bu albümle adeta Türkiye'nin müzik listelerini yerinden oynatmayı başarmıştı.
Özellikle Zor Değil adlı şarkısı ve Yıldız Tilbe'nin en şahane eserlerinden birini tozlu raflarından çıkarıp yeniden yorumladığı, yorumladığı olan Aşk Yol Olmaktır ile kendini ispatlamıştır. Bu albümde yaklaşık e, aynı zamanlarda çıkan Aysel Gürel'e ithafen yap, yapılan bir saygı albümünde Sultan Süleyman'ı yeniden yorumlayarak herkesin gönlünü bir kez daha fethetmiştir. Sözleri Aysel Gürel'e, müziği Onno Tunç'a ait olan bu şarkı Mabel Matiz'in yorumuyla yeni bir can kazandı. Adeta ve bu başarılı cover ile ödül üstüne ödüle layık görüldü. Türkiye'nin son dönemlerde yapılmış en iyi cover'ı seçildi pek çok prestijli platform tarafından. Günden güne artan başarısıyla Mabel Matiz pek çok ünlü isimle çalıştı. Sahneler aldı ve düetler yaptı. Sadece kendi şarkılarıyla değil, meslektaşları için yaptığı şarkılarla da ses getirdi. Mabel Matiz stiliyle de dikkat çekmeyi başaran biri oldu. Her daim şık, her daim renkli ve cool. Kendine has, oldukça şık bir tarzı olan Mabel Matiz'in e, bunun için özellikle bir planı programı olmadığını da söylemiştir. Kendisine yakışanı giymeyi ve kendini içindekileri yansıtmayı, retroyu ve moderni karıştırmayı, tüyle, türleri iç içe geçirmeyi sevdiğini de belirtmiştir. Bu da modanın ve stil sahibi olmanın anahtarı değil mi zaten? Çalışkan, titiz ve yeniliklere açık biri olan Mabel, kendini yenilemeyi, kendini değiştirmeyi seviyor. Bu da çalışmalarına bolca yansıyor ve dinleyicisinin nabzını daima yüksek tutuyor. Gözle görülebilir değişimler yaşıyor Mabel Matiz. Giyiminde, kuşamında, soundunda, tavrından, tarzından, her şeyine kadar. Yenilenmeyi seven, yerinde duramayan kıpır kıpır biri o. Kanıtı da ilk albümünden son albümüne kadar geçen süre elbette. Sanatın her alanıyla yakından ilgileniyor, yolculukları seviyor. Bunlar da beste yaparken ilham kaynağı oluyor ona. Yersiz yurtsuz şarkıları bu yüzden dinleyicisini bu kadar etkiliyor. Tahmin edebileceğiniz gibi özellikle şiir ve sinema çok sinemaya çok düşkün Mabel Matiz. Kelimelerle bu yüzden iyi anlaşıyor olsa gerek. Yolculuklara da bayılıyor. Hatta pek çok şarkısı yollardayken çıkmış ortaya. Fena Halde Bela adlı şarkısını Berlin'deki günlerine dair yazdığı, yazdığını söylüyor mesela. Birbirinden farklı ve Türkiye müzik piyasası için orijinal olan klipleriyle de her zaman farkını ve tarzını ortaya koymuştur. Özellikle son dönem kliplerindeki görüntü yönetimi, renk kullanımı ve hikayeleriyle tüm gözleri üzerine toplamıştı. Kliplerin şarkılarını anlatabilmenin, seyirciye ulaşabilmenin en etkili ve en öne- önemli yolu olduğunu düşünen Mabel Matiz, olabildiğince video kliplere yoğunlaşmayı da tercih etmiştir. Ve son olarak gökkuşağının renklerine bürüdüğü klipleri ve şarkılarıyla gerek duruşu gerek söylemleriyle Mabel Matiz e, sevenleri tarafından Oldukça sevilen bir karakter olmayı da devam etmektedir. Mabel Matiz hakkında bilgiler vermeye, onu daha yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla videoyla tekrar karşınızda olmaya çalışacağım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.